Oğlum bak şu kanala abone olmuyorsunuz, benim canım sıkıyorsunuz ha. Kanala abone olun la, otuz küsür abone de kaldı ya. Allah Allah. En son ne oldu? En son Garantor Kalesi ve Ortisya Kalesi'ni almıştık. Tımarımız olarak edinmiştik bu güzide iki yerleşkeyi. Ve en son tabii ki de Lord Unkit ileydi sanırım. Bir meydan muharebesine girdik ve o muharebeyi de kazandık. Ee, şimdi iki tane devletle savaştayız. Bir savaş değil ya. İki tane devletle savaştayız. Biri Sturgia, biri Aseray. İlk öncelikle ben Sturgia tarafına odaklanmak istiyorum daha çok. Çünkü Sturgia savaşı neredeyse bitti, bitecek. Burada da gördüğünüz üzere Sturgia'nın savaş yorgunluğu çünkü yüzde seksen bir. Daha Aseray'a var ama. Aseray'ınki daha yüzde kırk altı. Ve burada Alea. Kendisi bizim kız mı erkek mi bu? Kız bu, kız. Değil mi? Kız aynen. Bu kız. Kendisi ergenlik dönemine girmiş. Kendisine yol göstereceğiz. Kendisi bir hekim. Sen kendi yolunu bul ya. Sen maceracı ol, maceracı. Senden bir Bel Grills bekliyorum. Bel Grills. Grill, grill. Bel Grill. Her neyse ben videoya kendi görselini koymuşumdur zaten. Namusunla çalış ulan. Temiz para, temiz temiz ekmek getir bizim eve kardeşim. Temiz para getir ya. Hayır, bunu yapmıyoruz. Onun dışında şu anda yapacak bir şeyimiz yok. Sturgia'nın elinden Veron Kalesi'ni alabiliriz. O da bir opsiyon. O da bir opsiyon. O da bir opsiyon. Fakat ben ilk etapta asker toplayacağım çünkü askerim yok. Garantor'a da bir gidelim ya. Tahıl ambarı. Tahıl ambarına gerek yok hoca. Zaten yeni başlanmış. Atölye atölye olsun. Milis. Ee, milis. Milis de olsun ya. Milis. Aynen. Artı bir de eğitim alanı versem buraya. Aynen, bir de konut ver işte. Garantor'a bir de beş bin dinar. Temizinden. Temizinden bir beş bin dinar. Şimdilik ilerleyen vakitlerde tabii ki de on bin yirmi bin dinar verilebilir. Fakat benim de param yok şu anda ama param olacak. Neden? Çünkü günde iki bin altı yüz dinar kazanıyorum. Buranın köylerinden bayağı vergi geliyor. Maşallah, nazar değmesin, böyle devam etsin. Ayrıca Ortisya'ya istihkam yapılsın. Tabii istihkam yapılsın kardeşim. Su kemeri yapılsın. Meyve bahçesi yapılsın. Forum yapılsın. Bunlar yapılsın. Ayrıca Natanos'a bir on bin dinar kendi cebimden veriyorum. İnşaat hızları artsın. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olmadı. İlk önce atölye hoca, atölye. Sonra bunları yapacaksın. Sonra yapacaksın bunları. Wow, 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 wow. Ne oluyor, ne oluyor? Lagete'yi kuşatıyorlar hacı. Alırız lan. Alırız, alırız. Ama bir an önce yetişmesi lazım Dertersin. Aldılar ya. Aldılar. Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar Alvit'e yardıma gidiyoruz, evet. Güzel. Yine kabusum olan köyde savaşmaya gideceğiz. Bütün askerler hücum. Hadi bakalım. Aa, ben bu köyü hatırlıyorum. Ben bu köyü hatırlıyorum. Hatta kanalımda videosu dahi var bu köyün. Arkada Atabarı çalarken videosu var. Çok kolsuzum ben ya savaşlardan. Niye öyle? Niye öyle abi? Çünkü doğru düzgün kılıcım yok ve artık kolsuzum. Evet. Acı bir gerçek.
Oğlum siz pijamayla gelmişsiniz la savaşa siz. Oğlum bunlar pijamalı. Bak bak görüyorsun değil mi? Vuramıyorum. Vuramıyorum abi. Oğlum siz niye pijamayla geldiniz? Alo. İner misin bir? İner misin? Oğlum bunlar pijamayla gelmiş. Allah Allah. Atımı verin bana. Çok adam ölüyor acı. Çok adam ölüyor bak. Uyarıyorum. Mızrağı götüne sokacağım senin. Gel buraya. Öldü zaten. Pislik.
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor.
Hayır hayır hayır. Ana. Hacı. Katır vereyim iki tane. Ha? Ne diyorsun? Olmaz diyor. Evet abi, Sturgia'yla savaşmayacağız şu anda. O zaman ne yapalım? Şu yanımdaki kadını atayım ben. Asker toplayalım abi. Abi şu Veron'u da alaydınız ya. Derter. Şu Veron'u da alaydım be kardeşim. Vegeta'nın yeni sahibi. Ben olayım. Ben olayım. Bana verin. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun abi. Ben bu kadar diyorum yani. Ama ben başka bir şey demiyorum abi.
Bazen diyorum ki ne olacak? Söyle gitsin. Sonra diyorum ki söyleyince ne olacak? Sus bitsin.
Ben bunu kınıyorum. Bu kararı kınadığımı belirtmek isterim. Kim o? <gasps> Abo bu kim böyle? Ana. Kaç kişi var orada? yüz on sekiz. Eyvah eyvah eyvah. Bizim garantor gitti herhalde bu sefer ya. Garantor bu sefer gitti gibi. Ben bu arada miğfer aldım bir tane kendime. Bölüm dışı. Bence iyi yaptım. Bence iyi yaptım. Gitti değil mi garantor? Gitti valla. Dert ert. Dert ert. Ben abi burada abo tamam gitti. Bu sefer hakikaten gitti. Ortisya'nın da gitmemesi için bir şeyler yapmam lazım şu an. Gel abicim bunu. Abo bu ne lan? İyi, yirmi iki hasar verdik de otuz bir hasar yedik bu arada. Ya al bunu bakayım. Ana almadı. Ayıp ediyorsun lan. Bizden mi gocunuyorsun lan?
Ne var ki la, bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Ata vurduk ayaküstü. Al abicim şu kılıcı ya. Yaptığın ayıp. Yaptığın çok ayıp abi. Aa benim atı çaldı eşek. Versene kalkanı. Gitme bir yere, gitme gitme. Yazıklar olsun ya. Sana hakkımı helal etmiyorum ya. Sana hakkımı helal etmiyorum. Yazıklar olsun. Alır mı Nathanos? Alır gibi. Alamadı, yok. Bizim Nathanos'a giydirmedik çünkü bir şey. Alamazsınız abicim orayı. Bırakın orayı. Garantor gitti. Siz, siz Ortisya'ya bakın. At alalım biraz. Alır, alır mıyız lan yoksa? Alamadık abi. Oğlum bunları tek yakalarsak var ya ne güzel olur ha. Abi ben bu riski alamam şu an. Bunları bizim tek yakalamamız lazım diyecektim ama. Abi lan şu doksanlık adam da gelse ne güzel olurdu ha. Abi ya tarih olacağız ya tarih yazacağız abi. Bu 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 savaş öyle bir savaş. Bu savaş öyle bir savaş. Bu savaş ölüm kalım savaşı abicim. Bu savaşı alırsak garantor da bizim. Ama bu savaşı kaybedersek Ortisya'da gidiyor abi. Bu savaş hakikaten kumar savaşı. O yüzden netice ne olursa olsun ama netice ne olursa olsun ben alacağımıza inanıyorum. Alacağımıza inanıyorum.
doksan adam bakın, doksan adam. doksan adamla aldık savaşı. Oh, kıyasıya bir mücadele valla, kıyasıya bir mücadeleydi. Oh abi ne savaştı be. Ne savaştı be abicim ya. Götümdeki kıllar ağardı. Götümdeki kıllar ağardı. Savaşı takip ederken. Savaş bir Asera'ya gitti, bir bize geçti. Bir onlara gitti, bir bize geçti. Sonlara doğru iyice bize geçti zaten. Sonrasında aldık. Of. Yürü abi buradan Garantor'a. Kaç kişi var burada? elli iki. Yatsana abi burayı ya. Yürü abi Garantor kalesine. Garantor'u da geri alalım. Sonrasında oraya da sınır kalesi ya. Bir oraya bir buraya geçiyor. Oraya da Ortisya'yı bir... Zaten Morticia'nın artık garnizonu sağlam. Garantor'a da bir miktar yaklaşık iki yüz üç yüz adam oraya da garnizon koyarız. Hadi aslanlarım. Garantor'u almadan dönmeyin. Abi çok yorucu. Oyun gerçekten çok yoruyor insanı. Mentalite gerçekten sağlam olması lazım yani oyun oynarken. Ben bir de video çekiyorum bir yandan. Lan diyor, videoya enerjik giriyorum. Öyle bir stres durumu oluşuyor ki yani. Videoda enerjim düşüyor. Yani çok yoruyor insanı, öyle diyeyim. Arkadaşlar ölmeyelim lütfen, ölmeyelim. Merdivenlere yürüyelim. Oğlum elli adamlar zaten ya. Mahalleden adam toplayıp getirmişler, kaleye koymuşlar. Almadan dönmeyelim yani şunu. E, alamıyorsak zaten bizim rezilliğimiz de. Çıkın abi merdivenlere, niye bekliyorsunuz? Abi herkes hücum ya. yirmi kişi var zaten kalede. Evet abi üç adam kaldı. Onları da alınca kale bizim tekrardan. Hoştur ya. Hoştur. Ha bu arada bu savaştan sonra Asera'yla barış anlaşması imzalayacağız. Bu da böyle biline. Şifacıya çok yakıştı ha. Ağzı falan kapatıyor böyle, çok çok yakıştı bu arada. Çok yakıştı. Vallahi hocam bizim eski kale. O yüzden merhamet gösteriyoruz tabii ki de. Güzel. Ulan bir de Sturgia'dan bir de şu Veron'u alsaydık ya. Böyle Vlandia ile Batanya'nın arasında sivilce gibi duruyor Veron kalesi. Öyle diyeyim yani. Çünkü sınır bağlantısı yok hani. O yüzden çok kötü duruyor. Abi peki Tublis kalesini almamız yok mu buradan? Bir ilerleyelim ya. Alabiliyorsak alırım. Yok abi alamam. Mümkün değil. Oo, of, çok oldular. Geri kaç geri. Tekrardan ordu topladı bir miktar Aseray ama yok. Bu saatten sonra bizi yenemezler.
Abi manyak mısın sen ya?
Lan manyağım. Manyağım adam hasretme.
Kendim gireceğim abi adama. Dert dert de geldi hep beraber abi. Yağlı yağlı sokacağız sana.
Bize yağlı yağlı sok çıkarttı.
Manyak herif almış dört yüz kişi geliyor. Hey Allah'ım ya.
Two thousand years later.
Bizimki gene kan kaybından öldü ya. Neyse abi bitir savaşı. Çok rahat aldık. Kaleye otuz yedi asker bıraktık. Onun dışında biraz milis kuvveti verelim adamlara. Yani benim köyümü yağmalıyor şerefsiz. Oğlum kılıksız Badur. Günde bin üç yüz dinar kazanıyor lan. Sen nesin böyle ya? Sen nesin abicim? Vay be. Adama kaç bölüm hakaret ettik falan ama iyi iyi güzel. Abi bizim artık evlenmemiz lazım. Karımızı yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. İmparatorluktan bir kadınla evleneceğim. İmparatorluktan. Çünkü ben de imparatorluğum ve sahip olduğum yerleşkeler de imparatorluk olacağı için. O yüzden bir Garios'la görüşelim. Evet, kendisiyle görüştüğümüz oldu daha önce. Çek kafanı çek. Alo. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak Allah aşkına. <laughs> Hadi. İttifak kanka, evlilik. Kendime. Nadea. <gasps> Gerçekten bu kadını verecek misin bana? Param yetmiyor, bir dakika. Bankadan çekip geliyorum, bekle. Bekle, bankadan çekip geliyorum. Nadea'yı bana verecek. Ee, Nadea'ya verilir tabi, hatta kredi. Bak bana, bana kırk beş bin dinar da kredi veriyorsun. Tamam mı? Sonrasında sana, hayır hayır. Sana değil, pardon. Sana. Ha tamam. Nadea alırsak ne güzel olur ha. Ya, Nadea ile de bir tanışalım. Aha. Böyle bir etkileyelim kendisini ya. Aynen bak, çok onurlu gururlu bir adamım. Aynen.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Umarım bu topraklarda barış adalet gelir tabi. Oh ne güzel. Aynen. seksen beş bin dinar. İşte bu abi. İşte bu. Nadea gibi, cillop gibi bir kadını hanedanımıza üye yapmak mükemmel oldu abi. Ben Nadea'yı alır, gerisini söylemeyeyim.
Söylemeyeyim. Gerisini söylemeyeyim.
Gerisini söylemeyeyim. Güzel abi. Nadea ile evlenmemiz iyi oldu. Boşuna kredi çekmiş olduk bir tık ama olsun. İşimizi garantiye aldık. Nadea. Hoppala. Olmadı abi. Hiç olmadı. üç yüz yirmi dokuz adam. Hmm, Lageta alınır mı ya? Ha? Gelir mi abi Lageta'ya? Abi Lageta'yı alacağım ya. Lageta'yı istiyorum ben de çünkü. Savunan iki yüz seksen iki kişi. Bana yardıma gelirler mi emin değilim ama yüz yirmi sekizlik bir adam daha gelecek. Bence alırız ya. Ha? iki yüz seksen altı adam var. Bir kısmı milis ama. Kuşat bakayım kenti. Abi ne gereği var şimdi Batanyalılarla savaşmaya? Bir tane koçbaşı kafi gibi ya. Ha? Bir tane koçbaşı yapalım yine de. Hem şu bizim adamı bekleriz. O da gelsin artık. Kaç saat kaldı?
Heh, geldi o da. Evet abi, Batanyalılarla daha savaşa girdik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve gündüz savaşmayalım lütfen. Güzel. Bu saatte. Ana! Oğlum nasıl ben kuşattım burayı? Oğlum ben...
Böyle oğlum biz sağladık zaten bunu amına koyayım. Biz getirdik bunu endüstriye oğlum.
Ana! Adam geldi benim kuşatmama kondu. Şaka mı bu ya? Aa! Ben bunu kabul etmiyorum abi. Adam geldi benim kuşatmama kondu. Şaka gibi ya. Kaldır abi o zaman, ne diyeyim şimdi? Şaka gibi ya valla. Abi savaşlarda en ön saflarda savaşmayı seviyorum. Koçbaşı'yı da kendim taşıyacağım. Lagete'yi de bana verirler inşallah.
Ah.
Öf. İttir abi, ittir ittir. Kırmazlar inşallah bu arada ama neyse. Abicim ölmeyin ölmeyin, alo. Alo. Ölmeyin. Aa, Nade gitti. Karım gitti, öldü şu an karım. Yok ölmedi de yaralandı. Of, böğrüme yirmi beş hasar yedim. Eyvah, gidesiye kadar kırılabilir koçbaşı ha. Öldüm ben. Çık. Öldük abi. Abi surların önüne gelesiye kadar zaten bizimkilerin morali düştü. Gitti abi, koçbaşı gitti. Lan çıksana lan ha. Abi canım çok az ama. Dayanın aslanlarım, dayanın. Surlara çıktık. Ne bir yerden bir hasar yiyorum ben ama. Okçular sıkıyor çünkü. Öf. Ama surlara çıktık. Surlara çıktık. İnşallah geri çekilmezler. Güzel aldık. Abicim bana verin şurayı lütfen ya. Rica ediyorum. Hala gidiyorlar şu adama veriyorlar ya. Yiyin abi isyan da ben göreyim sizi. Kaç kişi var burada? iki yüz elli. iki yüz elli adam. Bilemedim ya. Abi kuşatsak mı? Kuşatmasak mı? Hmm, bir karar vermem lazım. Bence, bence buna sonraki bölümde karar verelim. Ben burada bölümü sonlandırıyorum. Şu ana kadar atlamadan zıplamadan izlediyseniz efendim, teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de yine çok makbule geçer. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoya tekrardan geliyorsunuz. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Esenlikle kalın efendim.